Ano o o hisma stüde. İstanbul'dan öğrencilerimiz. Öğrencilerimiz. Öğrenciler. Evet, asistanlarımız. Evet. Şimdiye kadar dört yıl, dördüncü yılı bu yıl bin'e yakın birey saptık yaklaşık bire bin'e yakın bireydi bu. Yani bence. onun dışında daha erken dönemlere ait yapının işte ikinci yüzyılından, 1920. yüzyıl başına kadar dönemlerden ayrı değişik buluntular. Bir kere hiç ortada bunlar yoktu, bilmediğimiz pek çok şeyi gördük. Yani buluntudan öte yapının ortaya çıkması çok önemli ve Sinop'un hem kültür anlamında hem turizm anlamında iyi bir öğren yeri kazanmış olması. Hani artık gelenleri gezdireceğimiz bir yer var yani Sinop'ta. Gerçek kimliği tanımlanan bir yer var. Bizim için çok memnuniyet verici bir şey bu. Yani bu alanda bir san taş sandık içinde göremez miyiz onu şu anda çok ee, üzerinde haçlar olan ancak onu parçalamışlar herhalde daha sonra duvarda dolgu taş olarak kullanmışlar benim için çok önemli bir şey yani hikayesi olan bir şey çünkü mesela Peygamber'in giysisi gibi hırkası gibi ziyare, kutsal bir eşyanın saklandığı bir mahfaza mermer mahfaza taş sandık o benim için çok mesela şimdiye kadar çıkan belki en önemli buluntu. Burada dört e, yıldır yaklaşık kummalı bir çalışma yürütülüyor. E, ben de yerinde gördüm. Gene bugün aynı şekilde aynı yoğunluk, yoğunlukta ve tempoda çalışmalar devam ediyor arkadaşlarımız. Değerli hocamızın, profesörümüzün başkanlığında e, bir akademisyenler heyeti ve burada kazı yapmaya devam ediyorlar. Şimdi şöyle düşünün bir... Şu haçlı Söylesin. tarafını şey evet, evet. Göstereyim. Burası akrotel denilen şey. Yani normal bir mezarın bir lahit parçası. Lahitin parçası gibi. Onun küçük bir kopyası gibi. İçinde muhtemelen bir kemik var. Bu sadece kişinin sembolik mezarı ya da insan çarmıha geldiği haçın bir parçası. O saklanı yılın belirli zamanlarında, yani Peygamber Efendimizin kıyafeti gibi düşünüyor, hırkayı şerifte gibi. Evet. Belirli zamanlar çıkartılıyor, gösteriliyor. Ve yani hani bunun mucize yarattığına, şifa verdiğine, kötülükten uzaklaştırdığına o, inanıyorlar. Bulunca yeri görebilir miyiz?